Hayat bir dokunuşla başlar. Bir damlanın toprağa düşmesiyle sessiz bir mucize filizlenir. O anda dünya nefes alır, zaman yeniden anlam bulur. Her başlangıç bir inancın yankısıdır. Her nefeste umut, her kalp atışında bir hikaye vardır. Çünkü yaşam ilk damlada saklı bir manifestodur. Aytok Filtre olarak sadece suyu filtrelemiyoruz. Her damlanın içinde bir yaşam saklı olduğunu biliyoruz. Yolculuğumuz 1997 yılında plastik damla sulama parçaları ve metal filtrasyon sistemleri üretimiyle başladı. Küçük bir atölyede, büyük bir hayalle. Bugünse teknolojinin ve mühendisliğin buluştuğu modern tesislerimizde üretim yapıyoruz. Her bir parçamızda emeği, her bir filtremizde geleceği işliyoruz. Teknolojiyle büyüyor, Ar-Ge gücümüzle yenilikleri hayata geçiriyoruz. Bizim için üretim sadece bir süreç değil, bir sorumluluktur. Her adımda mükemmelliği hedefler, güvenilirliği standart haline getiririz. Ürünlerimiz kapsamlı kalite kontrol testlerinden geçer. Çünkü bizim için kalite bir seçenek değil, köklü bir gelenektir. Sektörde ilklerin öncü markası olmayı misyon edinen Aytok, elektrostatik boya teknolojisi, ilk yerli plastik filtresi, otomatik kendini temizleyen filtreler, robotik kaynak teknolojisi ve kendi geliştirdiği Flushcore kontrol ünitesi, sulama sektöründe dünyanın ilk plastik hidrosiklonu, ilk plastik gravel filtresi ve ilk plastik gübre tankının üretimi ile filtrasyon teknolojisinde yenilik, verimlilik ve sürdürülebilir performansın adı olmuştur. ISO 9001 Kalite Yönetim Sistemi, ISO 45001 İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetim Sistemi, TSE standartları kapsamında üretim gerçekleştiriyoruz. CE uygunluk beyanı, EAC sertifikasyonu ve sıfır atık belgesi gibi uluslararası kabul görmüş sertifikalara ve beyanlara sahibiz. Profesyonel yönetim kadrosu, tecrübeli beyaz ve mavi yaka teknik ekibiyle Aytok, bugün 90'dan fazla ülkeye aktif ihracat yapan güçlü bir markadır. Sürdürülebilirlik olmazsa geleceğimiz de olmaz. Bu yüzden üretimimizde temiz enerjiye, çevreye duyarlı süreçlere yer veriyoruz. Aytok Filtre, Beyond Filtration, Beyond Limits.